Şu anda tapu bahçesindeyiz. Şükran Hanım'ın heyecanını paylaşıyoruz. Onu sıramızda bekliyoruz.
Evet.
Biraz sonra devrimiz gerçekleşecek inşallah. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız gerçekten.
Şimdi evet, Şükran Hanım'ın da bir duyguları...
Kalbim yerinde duracak gibi oldu.
Evet. Şimdi onun da duygularını bir almak istiyorum. Neler hissediyor şu anda?
Ya çok farklı bir duygu, çok güzel bir duygu. Allah'ım olmayan herkese tattırsın inşallah bu duyguyu.
Amin.
Yani kelimelerle hani ifade edilemem gerçekten şu an yani.
İfade
Bir mutluluk var, bir şey var böyle ne yapayım?
heyecan.
Heyecan var. Hani böyle oturup ağlayasım geliyor şu an mutluluktan diyebilirim yani.
Ne kadar güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim böyle bir şeyde vesile olduğunuz için.
Ya ne demek, ne demek.
İlk önce size teşekkür ederim.
Şu an gerçekten anlatılmaz, yaşanılması gereken bir duygu, heyecan.
Evet. Allah'ım herkese tattırsın bu duyguyu, bu heyecanı inşallah olmayan herkese.
Amin.
Kesinlikle herkese inşallah olmayanlara Rabbim ev almayı nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
Şükran Hanım da evinde güle güle sağlıkla, huzurla otursun evlatlarıyla birlikte. Kendisi çok güçlü bir kadın.
Amin inşallah. Çok teşekkür <laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok çok güçlü bir kadın. Allah onun gönlüne göre versin diyeyim.
Allah size de teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz yeni heyecanlarda.
<laughs> Evet.
Hoşçakalın.
<laughs>